Efendim herkese yeniden merhabalar. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzun konusu Mansur Yavaş'ın, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı, efsane Belediye Başkanı Melih Gökçek'le ilgili iddiaları. Bu iddialar arkadaşlar, Mansur Bey göreve geldiğinden beri bunları dile getiriyor. Getirmiş daha doğrusu, ben ilgilenmediğim için biliyorsunuz ben dış haberciyim. Fakat şimdi bu Ekrem İmamoğlu suç örgütüyle ilgili araştırmalar falan yapınca belediyeler de baktım, belediyelerde çok ciddi yolsuzluklar, usulsüzlükler var. Bu da benim alanıma giriyor çünkü buralardan terör örgütleri de besleniyor. Ve Mansur Bey ısrarla Melih Gökçek'le ilgili sürekli işte yüzün dosyalar verdim, onlarca yüzlerce dosyalar verdim, hakkında soruşturmalar falan var deyince o sözlere falan baktım, araştırmaya başladım. Sizi temin ederim 8 aydır, tam 8 aydır Melih Gökçek ile ilgili araştırmalar yapıyorum. Mansur Bey'in yargıya verdiği dosyaların, onların numaralarını falan alarak, bularak orada burada araştırdım. Ve Allah şahittir. Bu yani Melih Bey'i zaten tanımıyorum. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Ankara'da hiç işim olmaz elhamdülillah. Ve ne Melih Bey'i aradım ne de avukatlarını aradım. Zaten Melih Bey'in telefonu yok. Olsa ulaşırım. Ya estağfurullah var bende. Var bende. Melih Bey'in avukatını da aramadım. Oğlu işte AK Parti'de siyaset yapıyor. Onu da aramadım. Çünkü daha elime doneler gelmediği için kendileriyle konuşmam belki benim araştırmamın seyrini etkiler mi diye aramadım kendilerini. Ne Sayın Gökçe'yi aradım, ne Sayın Osman Gökçe'yi, ne Sayın Melih Gökçek'i aradım. Tam 8 aydır arkadaşlar Mansur Yavaş'ın bu iddialarıyla ilgili araştırmaları yapıyorum. Ha bu arada 8 aydır derken Mansur Bey'in son 8 ayda dile getirdi Ekrem İmamoğlu olayına başladıktan sonra, yani 8 aydır ilgilenmiyorum ben, açık söyleyeyim. Ekrem İmamoğlu olayına başladıktan sonra Mansur Bey'in de Sayın Gökçek'le ilgili bu açıklamaları önüme gözüme gelince medyada, dijital medyada onlara da baktım, merak ettim. Bir aydır sizi temin ederim bakmadığım yer kalmadı. Ankara Adliyesi'nde, yüksek yargıda, her tarafa imkanımız nispetinde yasalar çerçevesinde soruşturduk, soruşturduk. Şimdi şöyle söyleyeyim, Mansur Bey çok net söyleyeyim, başta söyleyeyim. Melih Bey'le ilgili bu diline pelensek ettiği konunun Bütün detaylarına ulaştım arkadaşlar. Şimdi bir namuslu gazeteci bir yerde yolsuzluk ve usulsüzlük, rüşvet adını duydum, namuslu gazeteci o işin üstüne gider. Çünkü onun meslek namusu ve ahlakı bunu gerektirir. Ama Türkiye'de bu şey mesela Ekrem İmamoğlu'yla ilgili her şey ortaya çıkmadı demiyorum ama birçok şey ortaya çıktı. Daha iceberg'in görünen yüzü, görünmeyen yüzleri de var çıkacak ortaya ama bakıyorsunuz bazı gazeteciler bununla ilgili hiç ilgilenmiyor. Sonra bakıyorsunuz bunlar onu kalemlerini satmışlar Ekrem İmamoğlu'nun şeyleri kalemleri haline dönmüş. Trolleri, borazan haline dönmüş. Neyse konuma geleyim. Ve arkadaşlar çok net söyleyeyim. Mansur Yavaş'ın Melih Gökçek'le ilgili ortaya attığı iddiaların tamamı temelsiz ve yalan. Bakın tamamı temelsiz ve yalan. İftira çıktı. Araştırmalar sonucunda baktım bunların tamamı iftira çıktı. Yani bu süreçte araştırırken hatta sonra bir baktım bizim meslektaş, meslek büyüğüm Emin Pazarcı da benden önceki kuşakta, ben ondan sonraki kuşağım gazetecilikte. Emin Pazarcı da Mansur Yavaş'ın bu iddiaları üzerine Sayın Melih Gökçek'le ilgili çok o da derinlemesine araştırma yapmış ki Ankara gazetecisi olduğu için mesela biz ilgili yargı birimine bir saatte veya bir günde ulaşabiliyorsak Emin Bey Ankara gazetecisi olduğu için bir telefonla ulaşabiliyor. Bu çok normal. Bir de Emin Bey bizim mesleğin duayeni, saygın ve çok saygın, hiç lekelenmemiş bizim gazetecilerden bir tanesi. Şimdi sonuç çok net ortada söylüyorum. Melih, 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 Melih diye dillerinde düşünmeyen adam, baktım hocam. Mansur Yavaş dediği, ileri sürdüğü 97 dosyanın gerçeği 90 rakam yalan 21. Tamamı İçişleri Bakanlığı ve savcılıklarca ele alınmış, soruşturma tabi tutulmuş ve takipsizlik vermişler savcılıklarda. Hadi İçişleri Bakanlığı diyeceksiniz ki AK Parti hükümeti, AK Partili bakan niye Melih Gökçek'i koru diyeceksiniz ama onlarca AK Partili belediye başkanlarını da soruşturuyorlar, dava açtılar, tutuklanan oldu, hüküm giyen oldu daha doğrusu ayrıca. Ve bu soruşturmalarda, yargı soruşturmalarında Melih Gökçek lehine karar, yani soruşturmaya gerek yoktur. Karar verilince, takipsizlik kararı verilince yetmiyor. Ağır cezaya başvuruyor Mansur Yavaş. Ağır cezadan da istediği sonucu alamayınca Danıştay'a gidiyor. Çünkü Danıştay'da işte bir üst başka bir idare dava, kuruluş daha doğrusu.
Ve Danıştay da arkadaşlar bakın. Yerel Mahkeme, İçişleri Bakanlığı, Savcılık Makamı, İçişleri Bakanlığı, Savcılık Makamı, Yerel Mahkeme, Ağır Ceza ve Danıştay. Bu ülkedeki en alt hukuk idareden en üst hukuk birimine kadar ve en üst idari soruşturma kurumlarına kadar hepsine müracaat etmişler sırasıyla. Ve hepsinde bütün kurumlarda Melih Gökçek'le ilgili hiçbir iddialara ait hiçbir şey bulmamış. Dosyaları incelemiş. Tamamı usulüne uygun işler, ihaleler ortaya çıkmış. Hepsi temizlenmiş, aklamış arkadaşlar. Melih Gökçek'le ilgili başka hiçbir dosya yok. Sadece Emin abinin ulaştı. Ben bu bilgiye ulaşmadım. Emin abi diyor ki, Emin Pazarcı, Emin abi demem yani şey yok yani, mesleki büyüğüm olduğu için, yaş olarak da bizden büyük olduğu için Emin Pazarcı diyor ki, birebir okuyorum. Mansur en son 20 gün önce 4 dosya daha vermiş ama onlar da 10 yıl öncesine ait olduğu için hukuki olarak zaten araştırılamıyor. Araştırmaya veya soruşturmaya bile koyamaz. Çünkü hukuki olarak üzerinden 10 yıl geçmiş. Yani Mansur Yavaş deşeliyor, düşünün. Eski 10 yıl, 20 yıl acaba ne bulabilirim? Arada deştiği hiçbir şeyde bir şey bulamıyor. Ve şimdi Mansur Bey mesela bu 109 diyordu. Böyle gerine gerine ben 109 tane soruşturma geçirdim. 101'inde takipsizlik aldım diyor ya. Doğru, doğrudur. Şimdi Mansur Yavaş'ın 109 dosyasından 101'inde takipsizlik veren Ankara yargısı veya Ankara'daki yargı, İçişleri Bakanlığı müfettişleri, Cumhuriyet Savcıları, Türk Savcılık ve Yargı Makamı, Türk adaleti de, Türk yargısı da bunlar hukuki karar veriyor da Sayın Melih Gökçek'in de bir yolsuzluk, usulsüzlük yapmadığına hüküm veren Türk yargısı yargı değil mi? Şimdi Mansur Yavaş'la ilgili verilen kararlar adalet oluyor da Melih Gökçek'le ilgili verilenler adalet olmuyor mu? Niye adalet olmasın? Melih Gökçek milli olduğu için mi? Melih Gökçek bu milletin evladı olduğu için mi? Melih Gökçek Ankara'yı köylükten çıkarıp dünyanın en gelişmiş başkentlerinden biri haline getirdiği için mi? Ya Melih Gökçek olmasaydı çok net söyleyeyim. Ankara, emin olun, Hindistan'ın başkenti gibi olurdu. Ganj Nehri bile Ankara'daki o şey, çok affedersiniz, pis derelerden daha temizdi.
Ben Melih Gökçek öncesi Ankara'yı da biliyorum, sonrası da biliyorum. Ayıp ya. Yani koskoca 70 yaşında ya bırakın o makam mevkileri, yaşınızı aşmışsınız ya. İki ayağınız da çukurda ya. Böyle bir insana böyle ithamda bulunmak, hatta ve hatta iftirada bulunmak. Ya bu ahlaki bir şey mi ya? Bak çok net söyleyeyim. Çok net söyleyeyim. Mansur Yavaş'la ilgili 109 soruşturmadan 101 takipsizlik veren adalete adalet deyip de Sayın Melih Gökçek'le soruşturmalarında takipsizlik karar veren adalet adalet değildir diyenler siz aşağılık adamlarsınız. Siz aşağılık mahluklarsınız. Sizin adalet madalet diye bir kaygınız yok. Siz revanşistsiniz. Siz devri sabık yapmak istiyorsunuz. Siz bu milletin milli evlatlarına gadriniz var. Onları siyaseten de hayat olarak da bu dünyada yok etmek istiyorsunuz. Siz rezilsiniz. Çok net söyleyeyim. Bakın Sayın Gökçek benim babamın oğlu değil. Dünya gözüyle belki mecliste birkaç kere karşılaşmışız milletvekiliyken. Refah Partisi döneminde. Belki diyorum o da. Hiçbir tanışıklığım yok. Ama ayıp ya. Mansur Bey'le de o şekilde bir görüşmüşlüğümüz vardır. Bu belediye başkanıydı bir şehirde, oraya gitmiştik Polatlı'dayken. Orada işte bir törende karşılaştık. Sadece tokalaştık. O zaman da MHP'den olduğu için Milliyetçi Hareket Partisi'nden arkadaşlar geldi. O zaman da gözüm tutmadı. Ben uzak duruyorum. Gözüm tutmadı demek doğru değil ama gözüm tutmuyor. Siyasilerden uzak duruyorum. Çünkü o ayrı bir sanat. O ayrı bir sanat. Yani var ya aslında bakarsanız siyasilere madalya vermek lazım. Toplum böyle toparlayıp bir şeyler yapmaları falan. Neyse. Arkadaşlar çok net söylüyorum. Sayın Mansur Yavaş'ın bütün yalanları elinde patladı. Umarım bu ders olur artık ya. İki ayağınız çukurda Mansur Bey ya. 80 yaşına merdiven dayadınız ya. Ben size yakıştırmadım. Ben ta yıllar önce Ankara Polatlı'da MHP'li belediye başkanı iken tokalaştım. Ahvalini sordum. Gazeteciler grubu içerisinde davet vardım. Biz gazeteyi bak Allah şahittir sadece bir çay ve bir suyunuzu içmişim. Yemek davetinizde katılmak. Prensip olarak siyasilerin yemek davetlerine gitmem, masalarına gitmem. Bu benim prensibimdir. Ya, ayıp ya. Ve ben şu anda suskun, yani dilim kelepçeliyse o çayın ve o suyun hatırınadır Mansur Bey. Hiç yakışmadı. Hiç yakışmadı. Evet, sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Aşağıda da beğen butonuna basarsanız sevinirim efendim. Hoşça kalın.